Survivor iki bin yirmi beşte erkekler turunu All Star kazandı ve kadınlar turuyla devam ediyoruz. Yağmur Almeda'ya karşı, Hikmet Poyraz hazır.
Haydi Poyraz!
Ve mücadele başladı. Hikmet Poyraz.
Almeda bir dakika Var daha.
koşacak.
Sakin ol.
Rakiplerinin Mekanizmalarının bağlı olduğu ipleri birer birer kesecekler.
haydi haydi.
Kim bakalım rakibine göre daha hızlı olacak? Hikmet kayarak geçti.
Haydi Hikmet, haydi Hikmet.
Poyraz ulaştı.
Haydi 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 bas.
Poyraz.
Haydi bas.
Şimdi kesim işleri başlıyor. Poyraz başladı. Biri kesti, iki kesti, üçü kesti. Dört kademedeydi. Onu bitirdi. Ve Hikmet de hemen rakibin arkasından geldi. Hikmet de çok iyi kesti bu arada. Poyraz.
Bravo Yağmur.
Çok iyi.
Yağmur'un mekanizmasını herhalde Almeda'ya göre bir buçuk iki saniye önce olsun olsun kesmiş olacak.
Yağmur düşecek. Sen daha iyisin.
Konsantre ol.
Bakalım Yağmur mu Almeda mı? Kim daha uzun?
Aferin Almeda.
Harikasın.
Dayanacak.
Bravo Haydi Almeda, dayan. Yağmur.
Yağmur, Almeda.
Kapat gözlerini, odaklan.
Almeda gitti. İlk sayı kadınlar turunda kimin olacak?
Nefes al Almeda. Güzel.
Şöyle bir baktı Yağmur'a. Yağmur da konsantre. Almeda iyi duruyor.
Yağmur sana bakıyor. Almeda.
İkisi de zorlanıyor derken Yağmur düştü.
Atla atla atla.
Yağmur düştü. Almeda kazandı. bir sıfır.
Kulağım çok kötü düştü.
Üstüne mi geldi?
Bu kötü olan. Buraya kadar vuruyor, çok kötü düştü.
Ayak parmak uçlarım şu an hissetmiyorum.
Ben de hissetmiyorum abi. Çok zor abi. Bugün gerçekten çok zor.
Şöyle yapsana bak. Bana bir bak.
Acıyor yaptım.
Tamam, hafif bir valsalva yap, birazcık açar orayı. Buradan kapatıp nefesini bir içinde ittir. Evet.
Oo, abi.
Tamam işte birazcık ama onu açmamız lazım. Kanal tıkalı içerisi.
bir sıfırlık skor var. Dokunulmazlık oyununda kadınlar turunda Asena ve Sevgi karşı karşıya geliyor. Sedat ve Yusuf yerlerini aldı. Hazır.
Atla abi atla. Yüz Yusuf yüz. Yüz Yusuf yüz. Yüz. Bravo. Çık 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 çık. Öndesin çık.
Ve Sedat rakibinden sonra atladı. Yusuf önde. Sedat'a daha çok iş düşüyor. O zıplama anında
Pala solunda. Pala solunda. Solunda ver.
hamle yaparken mekanizma orada sıkıntı yaşadı. Yusuf başladı. Sedat da geliyor. Sedat bıçağı almayı unuttu. Asena'nın mekanizmasını açtı Yusuf.
Hazır ol Sevgi.
Sedat hızla geliyor. Sedat. Sedat da açtı. Sevgi de tutunmaya başladı. Asena mı, Sevgi mi?
Bravo, bravo Sevgi.
Bravo Sevgi.
Kim kazanacak?
Asena çok iyisin.
Bravo Sevgi. Sabaha kadar durursun sen öyle. Sabaha kadar durursun. Seni bıraksalar.
Kim daha uzun kalacak?
Sevgi sen zaten
Bravo.
Kim dayanacak?
sıkıntı yok.
Sabaha kadar durursun.
Aferin. Bravo Sevgi.
Bravo Sevgi.
Bravo Sevgi.
Kenardan tabii arkadaşları
Sol eli kaydı Asena'nın, gidiyor şimdi.
Aferin, aferin.
sürekli destekliyor yarışanları.
Dikkatli atla Asena.
Asena pozisyonunu değiştirdi. Dayan diyor arkadaşları Asena'ya.
Sol eli kayıyor Sevgi, kaydı.
Asena düştü, Sevgi kazandı.
Yorulma.
Sevgi kazandı. iki sıfır oldu skor.
Net değildi, sana bakıyordu. beş on saniye daha dursan düşecekti.
Meryem'e kim çıkıyor?
Valla fark etmez, kim çıkarsa çıksın.
Sen boş durma. Beş topa çıkacak, kollarına masaj yap.
Yap bakayım.
Yap. Hadi abiye masaj.
Abim diyerek yap.
Abim.
Onu sonradan çözdüm. O çözemediğim şeylerde palayı o kadar sıktım ki. Onun ağrısı var elimde.
iki sıfırlık skor var. Dokunulmazlık oyununda kadınlar turunda. Meryem ve Pınar karşı karşıya geliyor. Hemen arkalarında İsmail ve Yunus Emre var. Hazır. İsmail Yunus Emre ikilisinden.
Bravo İsmail.
Kim daha hızlı olacak bakalım. Yunus Emre önde, İsmail Balaban. Şimdi çıktı Balaban.
Bravo Karabacak.
Bas oğlum bas.
Ne yapacaksın?
Hızlan biraz İsmail, çok iyi be.
Yunus Emre.
Haydi,
Hadi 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 hadi.
Yunus Emre
Hadi.
kesim işlemine başladı. Yunus Emre ikinciye geçti, İsmail de geliyor. Yunus Emre üçe geçti. İsmail kesti. Yunus Emre. Meryem tutunmaya başladı İsmail. Pınar bekliyor. Son ipte İsmail. Pınar'ın da mekanizması açıldı.
Haydi Pınar. Marcel için.
Bravo Pınar.
Bakalım Pınar mı yoksa Meryem mi? Daha uzun kalacak.
Bravo Meryem. Bravo.
Pınar ve Meryem
Bravo Meryem. Bravo, bravo.
Bravo be.
hala tutunmaya devam ediyorlar.
İşte bu oyunlar senin oyunların işte bu.
Çok iyi Meryem, çok iyi.
Meryem çok netsin. Meryem çok netsin.
Hala devam ediyorlar.
Meri gidiyor.
Hayır hayır çok iyisin. Meryem hoşça kal.
Meryem Pınar'a göre çok daha önce tutunmaya başlamıştı. Meryem düştü. Meryem de bıraktı kendisini.
İki saniye. Bir saniye hatta.
İnanılmaz. Hiç beklemiyordum.
Bravo Meryem. Bir saniye. Bravo be.
iki bir oldu skor, fark bire düştü.
Bravo.
Harikasın.